Çocukluğumuzda muhtemelen çoğumuzun her oyunu kaldıracak son model bir bilgisayarı yoktu. Bu yüzden birçoğumuz sevdiğimiz ama oynayamadığımız bu oyunları bilgisayarlarımızı yükseltip oynamayı hayal ettik. İşte bu videoda çeşitli sebeplerle oynayamadığım fakat oynamak istediğim oyunlara geri dönüyorum. Bakalım bu oyunların ünü bir abartıdan mı ibaret yoksa kendilerini bana sevdirebilecekler mi? Assassin's Creed, iki bin yedi yılında çıkan ilk oyunla hayatımıza giren bu serinin günümüzde toplam on iki ana oyunu ve sayısız yan içeriği var. Bazıları kalitenin düştüğünü ve artık sadece para için çıkan bir seri olduğunu düşünse de Assassin's Creed oyun dünyasının belki de en köklü serisidir. Bu anlattıklarımdan sonra benim oyuncu olarak utandığım bir şey var. Ben hiç Assassin's Creed oynamadım. Hayır, tabii ki de geçmişte ara sıra bakındığım oldu fakat bunlar iki üç saatten ötesine gidemedi. Ama artık bu utancımdan kurtulma zamanımın geldiğini düşünüyorum. O yüzden kendimi zorlayıp bir Assassin's Creed oyununa başlamayı kafaya koydum. Bölüm bir. Oyun seçimi. Öncelikle on iki ana oyundan bahsetmiştim. Bu uçsuz bucaksız seçenekler arasında hangi oyunu oynamak istediğime pek karar veremedim. Çünkü oyunun bana kendini sevdirmesi lazımdı. Önümdeki üç seçeneği şöyle bir şemaya ayırdım. Birinci seçenek çıkış tarihine göre. Eğer burayı seçersem ilk oyun Assassin's Creed bir olacaktı. Hem yaklaşık on altı senelik eski bir oyun olması hem de aklımda kalan kötü eleştirilerinden dolayı bu seçeneği eledim. İkinci seçenek kronolojiye göre. Bu seçenek hem serinin hikayesi olarak en başı olduğu hem de oyunların yeni olması nedeniyle benim için en mantıklı seçenekti. Üçüncü seçenek en iyi oyunlara göre. Bu seçenek tabii ki herkese göre değişecekti. Ama baktığım internet sitelerinde ortalama olarak en iyi oyun Assassin's Creed iki veya Assassin's Creed dörttü. Assassin's Creed ikiye başlamama sebebim tabii ki Assassin's Creed bir ile aynı. Oyun gerçekten eski. Assassin's Creed dört için de oyunu birden ortadan dalmak istemedim hikayesel olarak. O yüzden ikinci seçeneğe dönüyorum ve seriye kronolojik sırayla başlıyorum. Buradaki oyunumuz Assassin's Creed Odyssey.
War and bloodshed.
Bölüm iki. Assassin's Creed Odyssey. Odyssey hakkında gerçekten tek bir bilgim vardı. O da oyunun Antik Yunan'da geçmesi. Fakat oyunun benim için daha başlamadan artı puan almasını sağlayan bir detay var. O da oyunun Game Pass'te olması. Yani aylık otuz liraya bu oyunu oynayabiliyoruz. Benim de kütüphanemde olmadığı için Game Pass'ten indirip oyuna başladım. Bu seride oyunların hikayesini detaylıca anlatmayacağım. Ama başlamak için şöyle ufaktan bir girelim bakalım. Oyun Atina ve Sparta arasındaki Peloponnes Savaşı döneminde geçiyor. Öncelikle karakter seçmeyle başlayalım. Bir kadın ve erkek karakter seçebiliyoruz. Ben Cassandra'yı seçerek oyuna başladım. Cassandra babası Nikolaos, kendisi kurt lakaplı bir Sparta komutanıdır. Annesi ve bebek kardeşiyle hayatını sürdürmektedir. Fakat bir gün bir kehanet yüzünden babası Nikolaos bebek oğlunu kurban etmeye karar verir.
Cassandra kardeşini kurtarmak isterken hem kahini hem de kardeşini tepeden düşürür. Babası da Cassandra'yı tepeden atar fakat Cassandra hayatta kalır. Bir şekilde Kefalonya'ya gelir ve burada paralı askerliğe başlar. Odyssey bir rol yapma oyunu olduğu için hikaye dallanıp budaklanıyor. Bu yüzden çok detaya girmeyeceğim. Oyun gerçekten çok uzun. Hatta Game Pass verilerini şöyle bir göstereyim. Sadece ana hikayesi kırk dört saat. O yüzden tahmin ettiğiniz gibi tonla içerik var. Bölüm üç. Yan içerikler. Saatlerce süren ana görevler dışında tonlarca da yan içerik var. Ben şu an yirminci saatimdeyim. Oyunu bitirmedim. O yüzden belki önüme daha çok çeşitli yan içerikler gelecek. Ama burada sevdiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi Cassandra bir paralı asker ama tek paralı asker o değil. Yaptığımız hareketlerden dolayı mesela bir sivili öldürdünüz, bir şeyler çaldınız veya bir devlete ait olan mekana saldırdınız. Bunlardan dolayı bizi de Oyunda bazı efsanevi hayvanlar var. Bunları öldürmek zor tabi ama seviyenize göre değişir. Güzel ödüller de geliyor. Ben çok rastlamadım fakat bu da bir çeşitlilik. Eh, hep hoşuma gidenlerden bahsettim. Şimdi biraz da hoşuma gitmeyen şeylerden bahsedeyim. O da tabii ki ana hikaye. Ama şunu tekrar belirteyim. Hikayeyi daha bitirmedim. Hatta belki yarısındayım. Belki beni ileride çok işine çekecek. Fakat şu an bana çok bayık geldi. O yüzden de bahsettiğim diğer yan içerikleri tüketiyorum. Dipnot, oyunda galiba mitolojik yaratıklar var ya. Resimlerini gördüm. Gerçekten dop dolu bir oyun ya. Umarım oynarken karşıma çıkarlar da onlar da sevdiğim özelliklerden biri olur. Evet, videonun sonuna geldik. Assassin's Creed Odyssey seriye giriş açısından hem oynanışı hem de çeşitliliğiyle benim için gayet güzel bir tecrübe oluyor. Hikayenin başı olmasıyla da seriye başlamak için ideal geldi bana. Ve evet, seriyi bana gayet sevdirdi ve ilgimi çekti. Bakalım serinin diğer oyunlarını beğenecek miyim? Başka bir Assassin's Creed videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.